Komşuluğumuz var değil mi şurada? Merhaba, sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Merhaba, günaydın arkadaşlar.
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın, merhabalar.
Eskişehir için güzel bir gün olsun diyorum bugün. Evet, 31 Mart 2024'e geldik. Uzun bir seçim süreci koşusundan sonra ben bugün Eskişehir demokrasisi için güzel bir gün olsun diye umuyorum ve diliyorum. Öncelikle seçim sonuçlarının Eskişehir için hayırlı olmasını, sonra da Türkiye için hayırlı olmasını diliyorum. Evet, insanın kendine oy vermesi çok değişik bir duygu olsa gerek. İlk defa bugün tecrübe edeceğim. Tekrar teşekkür ediyorum Eskişehir halkına seçim süreci boyunca gösterdikleri teveccüh için, yakınlık için, o müthiş samimiyet için teşekkür ediyorum ve tekrar hayırlı olsun diyorum.
Arkadaş.
Merhabalar. Şöyle geçeyim. Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Siz bilirsiniz abi. İstiyorsanız o tarafa geçelim. Sıra numaranızı hatırlıyor musunuz?
103. 103. Her şey bizim hakkımızda.
Şurayı bir açalım. Tamam. Buyurunuz.
Teşekkür ediyorum. Kolay gelsin. Tamam, satıyorum.
Buyurun başkanım.
Evet, hayırlı olsun. Hayırlı herkese. Hayırlı olsun. Teşekkür ederim.
Sayın Başkanım, buradayız. Nazlı Hanım.
Çok teşekkür ederiz başkanım. Kağıtlarına göre. Ne bileyim, sandık numaramız kaç?
Üçüncü kat girişte ben bakmıyorum.
Seçim son gününe geldik. Seçim kampanyamız boyunca çok seviyeli, kimseyi iftira atmayan, kimseyi ötekileştirmeyen, kimseye yalan konuşmayan bir seviyeli bir kampanya dönemi geçirdik. Tabii ki seçim dönemi çok yordu hepimizi. Basın mensuplarını da yordu. Sizlere de çok teşekkür ediyorum. İnşallah seçim sonucunda da bu şekilde kavgasız, gürültüsüz, temiz bir şekilde gireriz, kapatırız. Biz seçim dönemi boyunca hemşerilerimize vaatlerimizi verdik. Ne yapabileceğimizi anlattık. Artık son söz hemşerilerimizin. Biz hemşerilerimizin vereceği her karara saygılıyız. Hepinize çok teşekkür ediyoruz.
Merhabalar. Merhaba.
Sandık başkanı.
Sayın Başkanım, atarken bakar mısınız? Başkanım buradayız, başkanım. Başkanım, karşınızdayız.
Buradayız.
Karşınızdayız başkanım.
Başkanım.
Karşınızdayız başkanım.
Merhaba diyeyim. Merhaba. Kolay gelsin. Merhaba arkadaşlar. Kolay gelsin.
Sayın Valim biraz daha böyle.
Sayın Valim. Evet, hayırlı olsun. Evet. Peki, kolay gelsin arkadaşlar. Bugün Eskişehir genelinde saat 08 itibariyle oy kullanma işlemleri başladı. Toplam 2361 sandıkta oy kullanma süreci devam ediyor. 4085 polis ve jandarma güvenlik amaçlı görev almış durumda. Şu ana kadar Eskişehir ilinde olumsuz herhangi bir durum bizlere intikal etmedi. Amacımız huzur ve güven ortamı içerisinde seçimlerin tamamlanması. Bu anlamda katkı sunan herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Sağ olun. Sağ olun arkadaşlar. Sağ olun.
Merhabalar.
Önce şu Ayşe'nin kağıdını alalım.
Sırayla şöyle veriyoruz hepsini.
Çok teşekkür ederim.